Atıştırmalıktan içeceğe, dondurmadan hazır yemeğe, anlık ihtiyaçların dakikalar içinde kapında olsun diye. Migros'tan söyle.
Burası Sami Yen'e hoş geldiniz. Sinan Yılmaz ve Kerem Övet'le Galatasaray gündemini konuşacağız. Galatasaray çok kritik bir Avrupa Ligi maçına çıkacak. Tottenham'la karşı karşıya gelecek. O maçı konuşacağız. Gündemdeki diğer konuları da değerlendireceğiz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz ve başlıyoruz. Tottenham maçıyla başlayalım. Tabii haftayı bay geçtiği için Galatasaray elimizde konuşacak başka konumuz yok şu an için. <laughs> Doğal olarak Tottenham maçını konuşacağız. Tottenham tabii çok Avrupa Ligi'nin en güçlü rakibi ve hafta sonunda da görkemli bir galibiyet aldılar. Aston Villa'yı 4-1 yendiler. Aslında maç tam olarak öyle değil.
Hı.
75'ten sonra kopan bir maç. Son golde zaten Maddison'ın 90+5 yanılmıyorsam free kick'ten attığı bir gol. Ama Galatasaray'la başlamak lazım. Yani Tottenham'ın ne oynadığı falan biraz daha belli, anlatırız burada.
Evet.
İzlediğimiz, takip ettiğimiz bir takım tabii ki. Ama şimdi Galatasaray'da Jakobs'un sakatlığı devam ediyor ve maça yetişmeyecek gibi duruyor. Ben yetişebilir demiştim ama olmadı. Bireysel antrenmanlara başladı. Daha takım çalışmalarına başlamadı.
Hı.
Bizim programı çektiğimizde son antrenman da yapıldı. Bugün antrenman da yapıldı. Yani pazartesi günü antrenman da yapıldı. Yani 2 gün kalıyor.
Salı çarşamba.
Takımla çalışabiliyor. Onlar da çalışsa bile en iyi ihtimalle yedek kulübesinde olur bence.
Ve çok önemli bir eksik bence abi.
Bence de çok önemli bir eksik. Çünkü şuradan başlamak lazım. Barış'ın burada konuştuk sol bek performansının Beşiktaş maçına yeterli olmadığını fikrine vardık burada.
Evet.
Üçümüz de ortak görüşteydik. Doğal olarak şimdi soru sol bekte kim oynayacak sorusu. Ne diyorsun Sinan?
Yani bekli mi olacak? Dörtlü savunma mı yapacak? Kanat bekli mi yapacak?
Ya da o soru. Evet.
Ya şimdi
Kanat bekli yapsa da bu arada bence beşli yapması lazım abi. Yani üçlü gibi, yani öyle Barış'ı Yunus'u koyarak gidebilecek bir maç olduğunu düşünmüyorum ben bu maçın.
hı hı. Doğru. Yani öyle Elfsborg maçının kanat bekleri olmaz dediğin doğru.
Değil abi.
Yani Elfsborg maçının Barış ve Yunus'tu. İkisi de <laughs> forvet zaten yani.
Evet, evet.
En önde kalıyorlar çoğu zaman. Dönemedikleri için de ilk gol yenmişti zaten. O dediğin çok doğru. Tottenham maçının kanat bekleri öyle olmaz.
Ama Okan Hoca çok maçlara göre o kadro planlamasını değiştiren bir teknik direktör de değil. Ne Bayern Münih maçında değiştirdi, ne şey maçında değiştirdi. Manchester United maçında
Ama
Ya şöyle değiştirdi aslında.
değiştirdi.
Kaan o zaman ön libero oynuyordu abi. Aslında iki tane, yani Torreira ve Kaan'la oynadı Galatasaray o maçları. Evet, önde presten belki vazgeçmedi. Evet, bazı şeylerden vazgeçmedi. Doğru, temel oyun fundamentallarında ama bence Kaan'ı ekledi yani.
Kaan'ı ekledi diğer maçlarında.
Doğru. Kaan'ı ekledi.
Ufak tefek yaptı.
Zaten Bayern Münih maçında Kaan bayağı Sacha Boey'nin şeyine geçti, dublajına geçti.
Kademeye girdi.
Evet.
Sacha Boey direkt önde basmaya gönderdi hoca.
Doğru.
Ha, bir de o zaman boyunda olduğu faktörü unutmamak lazım abi.
Boey da vardı tabii. Sacha Boey da vardı, doğru. O da
Ya mesela Jakobs'un riske edilebiliyor olma ihtimali varsa sizce riske edilmeli mi?
edilmemeli. Samsunspor maçı da önemli Galatasaray için ve bundan sonraki Avrupa maçları da önemli.
Ya ben edilmeli kafasındayım biraz. Çünkü araya 15 günlük milli ara da giriyor Samsun maçından. Yani bir 20-25 günlük bir şey var. Eğer hani nüksederse 25 günde tekrar geçerse riske edilebilir gibi geliyor.
Abi benim anladığım Jakobs biraz sakatlığa meyilli bir oyuncu.
Hı hı.
Bunu haber olarak söylemiyorum yani, anladığım dizinde de bir problem oluyor.
Evet var. Dizide bir şey var evet.
Evet, dizde de bir şey var.
Biraz sakatlığa meyilli bir oyuncu gibi duruyor. Ben o yüzden sezon genelinde ve alternatifsiz bölge olduğu için ben risk etmeme taraftarıyım.
Ama bu da sezonun en önemli maçı değil mi? Tottenham maçında riske etmeyeceksen.
Evet.
Ama ne olursa olsun sıralama maçı.
Evet.
Sen zaten bir üst tura çıkacaksın gibi duruyor.
Final maçı değil.
Final maçı değil. Oraya çıktığında bu maçlardan daha çok oynayacaksın.
Biraz şey maçı gibi. Prestij maçı gibi. Hem Tottenham ki Postecoglou'nun açıklamaları gördünüz mü?
Evet, prestij maçı. Gördük.
Evet abi.
Burada da Ataberk sağ
Evet.
Ciddiye alıyor yani.
olsun önümüzde
Bayağı ciddiye aldığı kesin.
Evet.
verdi.
Evet.
Evet.
Yani hevesle bekliyorum falan diyor.
Çok önemli bir Avrupa maçı oynayacağız diyor.
Sonra da İsviçre maçı var zaten. Hani onlar için hani rotasyon <laughs> yani onun şeyde Galatasaray maçında daha şey bir
Bugüne kadar yaptı Avrupa Ligi'nde rotasyon.
çıkacak.
Ama bu maçta ben çok yapacağını düşünmüyorum.
Evet.
Zaten eksikleri var. Onların da sakatları var. Şimdi onu da konuşacağız. Tottenham'da da önemli eksikler var.
Evet.
Ama bu maçta rotasyon yapacağını düşünmüyorum. Buna biraz daha Şampiyonlar Ligi maçı gözüyle bakacaktır Tottenham.
Evet.
Zaten onu ifade etmek istiyor Postecoglou'da.
Ya ben ilk başladığımız yere geri dönelim. Galatasaray açısından ne yapacağının Galatasaray'ın daha önemli olduğunu düşünüyorum şu anda. Çünkü mesela demin konuştuk. Bir unuttuğumuz faktör de Mertens yerine Kerem'in oynaması aslında. Yani o maçlarda Galatasaray'ın hep koşabilen, baskıya yatkın, daha kırılmayan oyuncular kullandığını, arkada da Kaan'ı beklettiğini unutmamak lazım. Ve Sacha Boey gibi bir canavarın olduğunu o dönemde Galatasaray'da. Şimdi Galatasaray ligde oynadığı gibi oynarsa Tottenham'a karşı ben çok problem yaşayabileceğini düşünüyorum ki Avrupa'da bile çok daha düşük kalibre takımlara karşı ciddi defansif problemler yaşadı bu şekilde oynadığında. Yani işte çift forvet çıkayım, arkasına da Mertens'i koyayım, kanat beklerde de Yunus'la Barış oynasın falan gibi bir şeyle çıkarsa Galatasaray işinin çok çok zor olduğunu
Şimdi düşününce bir korkutucu geldi.
Çok gollü olur o zaman.
düşünüyorum yani.
Evet.
Evet.
3-3, 2-2, 3-3'leri falan görebiliriz yani.
Ben her türlü gollü olacağını düşünüyorum zaten maçın bu arada.
Evet. E peki tamam o zaman Berkan mecbur. Başka alternatif yok.
Jelert.
Jelert var doğru. Jelert.
Yani çok zor ya işi Okan Hoca'nın.
Ya Jelert ya Berkan. Başka bir alternatif yok.
Ya Barış'ı tekrar oynatabilir ama şimdi Sallai yok.
Ya Barış sağ kanat bek kesin zaten.
Sallai yok.
Sallai yok. Barış sağda zaten. Yani kanat bekli yaparsa dörtlü oynarsa sağ açık.
Ama dörtlü oynarsa ihtimal üzerinden. Evet.
Üçlü oynarsa da sağ kanat bek. Başka şeyi yok.
Evet.
Ya Barış'ın yeri belli gibi yani aşağı yukarı.
Barış'ın yeri belli, doğru.
Arkada
Hayır, şunu demek istiyorum. Barış'ı sol beke koysa şey yok, Sallai yok bu sefer.
hı,
Eksik kalıyorsun önde.
doğru.
O yüzden yeri belli Barış'ın yani.
Acaba Jelert'le ya ben şeyden şöyle bir düşüncem var. Okan Hoca aslında hep büyük maçlardan önceki maçta bir sonra yani o büyük maçın taktiğini deniyor. Beşiktaş'a da net bir 4-4-2 çıktı ya ve topu da Beşiktaş'a bıraktı. Aslında 4-4-2 savunma taktiğidir.
Tabii.
Yani Tottenham'a iyi yapabilsen Beşiktaş'a değil de Tottenham'a karşı veya senden daha güçlü takımlara karşı 4-4-2 çıkmak verimli olabilir.
Evet.
Beklersen, topu bırakırsan uzun top. Beşiktaş maçında ne diyor?
Topu bırakalım. Maç öncesi Okan Hoca şey diyor. İleri. Topu alan hiç gevelemesin ileri. Galiba YouTube kanalına mı ne yüklemiş Galatasaray? Öyle orada bir şeyi var.
Hı hı.
Evet.
Osimhen'e şeye ileri vurun.
Ama bir soru işareti var abi işte.
Aslında hani
Sallai yok. Sallai'siz 4-4-2'yi nasıl oynatacaksın?
Yunus Barış.
işte Jelert sol bek.
Jelert'i sol bek yapacaksın.
Barış sağ açık, Yunus sol açık. Gene aynı. Yani sadece Jelert sol bek yapacak.
Anladım.
Abi bu arada Jelert'te de şu muameleyi yapmamak lazım. Jelert tabii ki istenilen seviyeye gelmedi ama altyapıdan yeni çıkmış çocuk muamelesi görüyor.
Değil.
O da değil.
Kesin değil.
Bu çocuğun 20 tane Şampiyonlar Ligi maçı var. Oynar yani Tottenham maçında da.
Evet.
Mesela Metehan'la aynı algısı var şu anda. Öyle değil.
City'ye karşı oynadı işte.
Evet.
Doku'ya karşı oynadı
Evet, evet.
Bu çocuğun adaptasyon ve form sorunu var.
zaten.
Bu çocuğun background sorunu yok.
Evet.
Bu çocuğun geçmişinde bu maçlardan çok var zaten Kopenhag'da. Eğer o formu Beşiktaş maçında iyi bir görüntü verdi. 10 dakikada olsa iyi bir görüntü verdi. 10-15 dakika hatırlamıyorum süresini. Onu devam ettirebilecekse buyursun oynasın zaten. Onda hiç problem yok.
Bu arada bence toparlanmamış olsa antrenmanlarda Berkan'ı alırdı Beşiktaş maçında.
Evet. Hocanın da ilk tercih olarak onu koymasının bize bir mesaj veriyor olması
Jelert'i alır. Aynen.
Evet.
lazım.
Çünkü o maça kadar hep Berkan'ı soktu. Jelert'i sokmadı. O maçta Jelert'i soktu. Demek ki antrenmanlarda bir değişim var. Bir toparlanma var.
Abi ya da Barış'ı da Barış sol bekte tutup Metehan'ı alabilirdi sağ beke Kaan çıktığında.
Tabii.
Onu da yapmadı.
Evet.
Tabii.
Yapmadı.
Tabii opsiyon vardı çok dediğiniz doğru. Demek ki bir toparlanma olabilir. Yani ben acaba şeyi düşünüyor mu hoca diye dedim.
4-4-2. Şu an senin söylemen çok mantıklı geldi.
Osimhen Icardi, sol kanat bek, sol kanat Yunus, sağ kanat Barış, Sara Torreira orta ikili, sol bek Jelert, sağ bek Kaan. Kaan'da bir sorun yok herhalde bu.
Sıkıntı yok.
Yok.
Oynayabilecek durumda Kaan.
Davinson, Abdülkerim. Yani böyle yapıp topu Tottenham'a bırakıp geçiş dener mi? Ama 4-4-2 denemesi mesela Beşiktaş maçında Galatasaray'ın iyi değildi. Yani Beşiktaş işte pozisyon vermedi ama Beşiktaş üretemedi.
Hangi açıdan iyiydi? Savunma açısından iyiydi bence.
Yani Beşiktaş Kasımpaşa'ya da pozisyon bulamıyor. Yani Beşiktaş pozisyon yani
Evet.
Doğru.
alan verdi, açık verdi aslında. Topu atamadı. Top atıcı yok. Beşiktaş'ın en iyi top atıcısı sol bek Masuaku. <laughs> Yani yok yani Gedson'lar o topu atamıyor.
Doğru.
Enduro falan pası atamıyor.
Endur atamıyor.
Yani Rafa haricinde organizatör yok o
Doğru.
Ama Maddison modern dönemin en iyi 10 numaralarından bir tanesi.
takımda yani.
Yani 10 numara kalmadı zaten.
Maddison zaten bir de bu Aston Villa maçında yedekti, sonradan girdi. Muhtemelen bu önümüzdeki maçta 11'de olur.
Yani Maddison mükemmel bir top atıcı mesela.
Son da çok iyi top atıcı. Her şeyi yapabildiği gibi yani gene Aston Villa maçında yaptığı asist çok çok iyi bir sol ayağıyla yapıyor bir de.
Top da atabilir.
Çok durdurulması zor.
Ya kalitede çok büyük farklılık olacak abi rakip anlamında. O yüzden
Yani
Şimdi oradaki problem de şu. Beklerini oyuna çok iyi sokan bir takım.
evet.
Özellikle Udogie'yi ve Porro'yu.
bence mesela 4-4-2'yi o kadar iyi oynayamadık. Yani o Kasımpaşa maçında da görememiştik ilk şeyde, ilk 45. Çok az 4-4-2 tecrübesi var takımın. Ama Okan Hoca sanki bunu düşünüyor olabilir gibi geliyor. Ha dersen ki 3-5-2'yi çok mu yaptık? Onu da çok. <laughs> Onda da
Bir kere yaptık.
Yani.
deneyimi çok. Bir kere evet, yani zenginlik olarak çok zengin geçti pozisyonlar vesaire.
O da 4-3 bitti.
Ama gol de yendi.
Gerçi yenilen goller pozisyon icabı goller değildi.
Değil.
İki tane söyledi gerçi de. İlk gol ve üçüncü gol.
Yani üçüncü gol de aslında evet.
Top kaybı tabii Abdülkerim'in top kaybı. O topu 3'te de kaybetsen problem, 4'te de kaybetsen problem. Ne o hangi sistemde oynarsan oyna
Aynen, aynen,
Evet,
o topu orada
aynen.
evet.
kaybettiğin zaman problem yaşıyorsun. Barış'ın elle oynayan pozisyonu zaten bir pozisyon değil aslında. Onun etkisi vardı. Bilmiyorum, hocanın da işi kolay değil gerçekten. Jakobs'un yokluğunda denklem çok bozuluyor Galatasaray'da. Bu da bir problem aslında da.
Ya ikisine de yani hem 4-4-2'ye hem 3-4-2-1'e deneyimi çok az takımın.
Evet.
Yani her halükarda bir zorluk çıkıyor ama ben üçlü oynayan Galatasaray'ı daha verimli bulmuştum Elfsborg maçında.
Ben de. Ama işte Sallai'nin yokluğu da burada çok büyük etken.
Daha güzel gelmişti.
Yani o Sallai bilmiyorum. O da yani o Ocak ayında, Ocak diyorum. Mesela Haziran ayında 6 milyon euroya hayır mı dediler de.
Abi o zaten büyük hata ya.
Ekim'de aldık, mesela Eylül'de aldık noktasına gelindi bilmiyorum.
Evet.
Ama o yönden savunma kurgusu Berkan oynarsa o da problem bu arada.
Evet, Jelert öne geçti herhalde.
Hızlı oyuncular var çünkü.
Gerek kalmadı.
Herhalde Jelert oynar gibi duruyor şu an sol bek. Çocuğun da yeri sol bek değil.
Ama o rahat oynuyor sol bekte ya.
Evet.
Yani çok çok fark etmiyor.
Çok oynadı, evet.
Sağ bek sol bek arasında çok fark etmiyor. Bu tabii şey üzerinden hani ilk 11'in dışında bence Tottenham maçının en şey tarafı, güzel tarafı mesela Barış Alper'in artık kendisini toparlayıp kendisini gösterme maçı. Vitrin maçlarından bir tanesi. Mesela Türkiye'den hem milli takımda olsun hem ligde olsun Premier Lig'e transfer yapabilecek iki oyuncu vardı. Biri Ferdi, biri Barış.
Evet.
Evet.
Ferdi yaptı o transferi. Şimdi Barış için çok önemli bir vitrin maçı ki bu sezona iyi başlayamadı Barış.
Aslında lige iyi başladı ilk 4 hafta. 4 golle falan sonradan düşüş.
Sonradan düştü.
Milli takımın arasından sonra toparlayamadı.
Sonradan bir fiziksel de bir yıprandı.
Bir de sakatlandı orada.
Bu 9 gün çok iyi geleceğini düşünüyorum. Hem Osimhen'e hem Barış'a. Osimhen de çünkü Barış'la benzer bir süreç. 4 ay hiç oynayama, gel Nijerya'ya git, sakatlan bir daha gel falan.
Evet.
Bu 9 gün hem dinlenmeleri hem rakibe iyi hazırlanmaları için çok şanslı. Orada herhalde fikstürde yine yapı devreye girmiş olabilir. Tam Beşiktaş'la <laughs> Tottenham'ın arasını bir boşaltma şeyi.
Tesadüf değil abi bunlar.
<laughs>
Ya Barış'la alakalı bir şey ekleyeyim mi abi bu arada? Ben Barış'taki bir problemin de aslında bir türlü pozisyon netleşmemesi olduğunu düşünüyorum.
Olabilir.
Yani adam bir maçta sağ kanat bek oynuyor, bir maçta sağ ön oynuyor, bir maçta sağ bek oynuyor, bir maçta sol bek oynuyor. Yani sol ön oynuyor. Sürekli adam farklı bir yerde. Yani onun açısından da zor olduğunu düşünüyorum gerçekten. Hani fiziksel yorgunluğun dışında pozisyonel de bence bir yorgunluk var Barış'ta.
Mental yorgunluğu.
Ya Yunus'ta bile olmuştu. Ben mesela Beşiktaş derbisi en böyle Yunus'un az ikili mücadelelerin en az olduğu şeydi, maçtı Beşiktaş derbisinde. Yunus artık çünkü hep 3 günde bir oyna falan. Bu 9 gün ara bence çok iyi gelecek ve hepsi için vitrin. Barış mesela ben Premier Lig'de oynayabilirim, Tottenham'da oynayabilirim veya işte diğer takımlarda oynayabilirim göstergesini bu maçta yapabilir ki en iyi yaptığı da Van Dijk karşısındaki oyunu Hollanda maçında.
Evet.
Yani Van Dijk'a karşı oynadığı için ekstra oynamıştı.
Burada da Tottenham'a karşı ekstrasını vermesi lazım.
Tabii çok atlet bir oyuncu olacak karşısında yalnız. Udogie olacak sahada oynadığını varsayarak söylüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Sürekli bindiren bir oyuncu. Sürekli onun
Evet.
Evet.
bir kere kademesine gelmek zorunda.
Çok dikkat etmesi gerekiyor.
Ve çok hızlı, çok atletik. Yani
Evet.
Evet.
Barış'ın özelliklerini taşıyan bir oyuncu olacak karşısında.
Aynen.
Şimdi Hollanda öyle değildi.
Şey için, Osimhen için sezonun en önemli maçı. Bu sene Osimhen için en önemli Fenerbahçe ve Beşiktaş maçından çok daha fazla önemsiyor.
Kesinlikle.
Daha vitrin ona, Avrupa'ya oraya tekrar gidecekse mesela Chelsea, Chelsea olacaksa diye. Osimhen için. Tottenham niye Osimhen'i almıyor ya?
Peki bu maçta kötü oynasın, Galatasaray'da kalsın, okey mi?
<laughs> Olmaz ki öyle bir şey.
<laughs>
Kötü oynasa da kalamaz.
Tottenham Solanke'yi aldığı için Osimhen.
<laughs> Ha.
Osimhen burada bence Tottenham'a gitmezdi zaten.
Hmm.
Daha üst seviye hedefliyordu.
Olabilir.
Galatasaray'a geldi tabii de.
Doğru.
Yani böyle söyleyince şey oluyor da ama daha böyle şampiyonluk mücadelesi veren bir takımdı bence onun hedefi.
<laughs>
Bir de Solanke'ye 60 küsür verdiler zaten.
Doğru.
Onlar Solanke'den yana kullandılar tercih. O da 2 gol attı. Oynaması zor bir oyuncu. O da atletik, güçlü bir oyuncu.
Evet.
İyi bir forvet oyuncusu. Ama iki kişi için maç dedin ya, Osimhen için önemli, Barış için önemli. İki kişi için daha önemli bence. Bunlardan bir tanesi tabii ki eski oyuncusu da olduğu için Davinson Sanchez. Çok büyük bir motivasyonla oynayacağını düşünüyorum. Çok fazla motivasyon Davinson'u bozabilir tabii. Onun <laughs> dengesini iyi ayarlaması gerekiyor.
<laughs>
Ya ben gol de atacağım, ben
Doğru.
Evet.
çalım da atacağım noktasına gelirse iş Galatasaray biraz problem yaşayabilir. Bir de bence Okan Buruk için de çok önemli bir maç. Şu yüzden Okan Buruk için çok önemli bir maç. Çünkü geçen sezon çok iyi maçlar çıkardı Galatasaray ki ben geçen sezonki Avrupa macerasının başarılı demem ama başarısız da demem. Çünkü o Prag maçlarında hocanın bekleri yoktu abi. İki beki yoktu. Vermedi yönetim onu hocaya. Sacha Boey gitti. Sol bek yoktu. Ne oldu?
Şu anda var mı?
Yok.
<laughs> Yani işte Jelert var da <laughs> ters kanatta falan oynayacak.
Yok, doğru. Evet. Yani yine ama geçen sezon sonuçta orada şimdi zaten Sacha Boey bu sezon hiç yoktu. Ona göre bir planlama yok. Ama orada bir anda Sacha Boey gibi bir insanüstü bir şey kaybediyorsun.
Evet. Ve hocanın tek göndermeyin dediği adamdı.
Evet, tek yönde ama yapacak bir şey yok ya, 30 milyon euroya da hoca isteseler hoca Galatasaray'ın iyiliği için kendi gider 30 milyon euroya yani.
Tabii, tabii. Tabii ki.
Yani 30 milyon euro tabii çok büyük bir para.
<laughs>
Şimdi ama en iyi maçlarını Bayern Münih ve Manchester United'a karşı oynadı Okan Hoca. Düşük kalibredeki takımlara karşı biraz daha zorlandı. Şimdi önünde yine Avrupa'da da Galatasaray ve Okan Hoca başarılı olabilecek algısını oluşturması için bir fırsat var bence Tottenham maçı.
Doğru.
Özel hazırlandığını düşünüyorum.
Bayern Münih ve United maçları gibi.
Evet, bu hoca şey sorusuna da alınmıştı ya, Can Bedel'in sorusuna final maçlarını kaybediyorsunuz diye.
Oo.
Hoca onları da hırs yapacaktır bence bu maç öncesinde.
Ki en son maçtan da sonra biliyorsun Çağatay galiba sormuştu.
Hmm.
İşte ikili mücadelede sonlardasınız, işte her maçta gol yiyorsunuz ve benzeri, ona da çok sinirlendi.
Hocanın artık bir ispat maçı gene <laughs> oldu gibi gözüküyor.
Ya ona sinirlenmesini, soruyu eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Gazeteci her şeyi sorabilir.
Galiba Çağatay sormadı onu ya. Başkası.
Biri sordu.
Fark etmez bu arada yani.
Yanlış şey yapmayalım, evet.
Evet.
Sorulabilir ama sinirlenmesini de anlıyorum. Daha bir tepki. Çünkü ne olursa olsun abi adam namağlup ligde lider.
Hı hı.
Ya her şeyde o kadar rakam üzerinden okuyunca
Sadece negatif istatistikleri alıyorsunuz gibi bir şey dedi.
Evet.
evet.
Sonuçta dedi işte birkaç maç saydılar. Bunların kaçını kazandık dedi işte. Sonuçta kazandığı çok daha fazla tabii. Hani Avrupa içinde sorduğunda.
Tabii. <clears throat> Ya bir de ofansif anlamda çok fazla veride ligin açık ara önünde mesela.
Evet, evet.
Onları anlayıp sadece 3. bölgedeki ikili mücadele alınınca ona sinirlenmiş olmak.
Ama bunu Avrupa Ligi olarak sordular hep. Avrupa'da yani ligle Avrupa arasında fark oluyor hocam diye sormuşlardı.
Ya orada da 5. abi.
Evet.
Yani çok da bir fark yok yani bir
Evet.
Bir de geçen sene dediğin gibi United maçları ve Bayern maçları da pozitif anlamda bir şeyler gösteriyor.
tane.
Şimdi pozitifi konuşmuyoruz, hep negatif konuşuyoruz
Evet.
Aynen,
Evet.
hakikaten.
aynen.
Yani genel o
United'ı deplasmanda yendi. Bayern Münih'i elinden kaçırdı gibi bir durum oldu.
evet. Yani o maçlar çok pozitifti. Prag ve Kopenhag maçları ne kadar negatifse, Molde de dahil geçen sene. United ve Bayern maçları da o kadar pozitifti.
Evet.
Aslında böyle şey ortası yoktu. Yani çok güzel maçlar ve çok kötü maçlar, doğru.
Evet. O yüzden başarılı da demem, başarısız da demem dedim.
Güzel yani.
Evet. Bu arada Kopenhag maçını da bence ilk yarısı muhteşem oynadı Galatasaray.
Ben de katılıyorum sana.
İçerideki
Evet.
Evet
Kopenhag maçını.
Evet.
abi.
8 tane gol kaçırdı orada.
Evet.
Evet.
Yani 40 dakikada 8 tane.
Ona bir şey yapamaz. Yani normalde devre dışı 3-0 bitmesi lazımdı o maçın. Özellikle Icardi çok fazla kaçırdı o
Aynen öyle.
Evet.
maçta.
Evet.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Şimdi Muslera'nın iki tane hatası. Çok saçma goller yedi bir de üstüne.
Doğru. Kerem direğe vurmuştu.
Aynen.
Evet. Onlara bir şey yapamaz Okan Hoca yani. O Kopenhag maçını kazanmış olsaydı da bugün güle oynaya çıkmıştı gruptan Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii. Bir de çok saçma bir maç oldu. İkinci yarı Galatasaray çok kötü oynadı. Çok kötüyken 2-2'ye getirdi falan yani.
2-2'ye getirdi. İşte Zaha'nın asisti <laughs> ve Tete'nin golüyle. Tete'nin tek golüydü herhalde Galatasaray'da.
<laughs> Yanılmıyorsam öyle, evet.
Bir de kupada mı attı? Bir yerde attı galiba bir şey.
Öyle bir yerde attı galiba.
Evet, kupada.